Şimdi hem bilgi, manuel bir araba. Neden gösterdim manuel olduğunu? Ee, şimdi burası iniş eğimli bir yer. Şimdi eğimli rampa dediğimiz yer e, yan tarafta bir rampa. Orası da çıkış. Şimdi kalkışları izah edeceğim çok kısa. İniş eğimli yerler aracın hiç güç kaybetmediği yerlerdir mesela. Hiç güç kaybetmez. Ben kılcal damar gibi bakarım o yüzden ona. Çıkış eğimli yerler araçların en çok güç kaybettiği yerlerdir. O yüzden atar damar olarak bakarım. Nötr olan neresi? Düz. Düz yerler. Oraya da toplar damar olarak bakarız. Şimdi onu vites içinde anlatacağım bir şeyler o yüzden. Şimdi böyle bu tip yerlerde kalkacağın zaman e, vites her zaman birde olmalı tabii. Biri alalım. Az önceki şeyi, ayrıntıyı da anlatacağım ben. Burada kalkış yapmak için yapacağımız tek bir şey var. Hiç debriyajla falan işimiz yok. Sadece ve sadece freni bıraktığımızda, bırakalım freni, araba harekete geçer. Gördün mü? Harekete geçti değil mi? Yani burada bazı arkadaşlar şey yapıyorlar. Debriyajı kaldırıyorlar, arabayı titretiyorlar, freni sonra bırakıyorlar. Burası iniş. Biraz fizik biliyorsak, çok az ama.
Zaten gidecek.
Tabii çok az fizik biliyorsak geri çekim kuvveti dediğimiz şey. Yani freni bıraktığımızda burada araç aşağıya doğru akacaktır. Freni bıraktık, bırakalım. Hareket ettiğinden emin olduk, debriyajın tamamını bırakabiliriz rahatça. Anlaştık? Düz yerlerde yine önce freni bırakırız. İlk freni bırakırız, sonra debriyajı kaldırmaya başlarız yerinden. Düz yerlerde. Fakat rampalarda, yani çıkış rampalarda, özür dilerim. Rampa ama çıkış dediğimiz yerlerde freni önce bırakırsak, az sonra şurada yukarı doğru çıkarken yapacağız zaten onun da e, karşılığını. Freni önce bırakırsak araba istemediğimiz yöne, yani geri doğru kaymaya başlar. O yüzden işte freni bırakmadan önce debriyaj kaldırıyoruz. Hareket noktamıza getiriyoruz. Ardından debriyajı bırakıyoruz. Ay, freni bırakıyoruz. Kaydırmayı e, durdurduğumuzda, kaymayı durdurduğumuzda, olumsuz durumu ortadan kaldırdığımızda e, freni o halde bırakıyoruz. Aksi halde aracımız geri doğru kayar ve olumsuz bir şeyle karşılaşabiliriz. Şimdi özetleyecek olursak iniş eğimli yerlerde önce freni bırakırız. Zaten araç hareket eder, debriyajı bırakırız. Düz yerlerde önce freni bırakırız. Zaten nötr olduğu için herhangi bir yere kaymayacaktır. Sonra debriyajı kaldırmaya başlarız. Çıkış eğimli yerlerde ise önce debriyajı bırakmaya başlarız. Aksi halde freni bıraktığımızda aracımız geri doğru kayar. Anlaştık? Şimdi uzun beklemelerde sana da izah edeyim bunu. Ee, insanlar bu işi yapabilenler, araç kullanabilen arkadaşlar ne yapıyorlar? Uzun beklemelerde vitesi boşa alıyorlar. Al. Ve niçin? Debriyajı bırakıp, sadece debriyajı bırakabilirsin böyle bir yerde. Ayağını dinlendirebilmek için. Yani uzun beklemelerde debriyaja basılı, basalım. Basılı ve vites böyle beklersen ayağın yorulur. Gerek yok. Uzun beklemelerde vitesi boşa alıyorum çünkü debriyajı bırakıp sol ayağını bırakabilirsin. Debri vites boştaysa debriyajı bırakabilirsin.
Peki basalım debriyaja.
Hmm, hareket.
Viteste ise ve debriyajı bırakırsan ne olur biliyor musun?
Bırakayım mı?
Bırak, görelim hem. Gör, bırak bırak. Bırak bırak, korkma, bırak. Aracımız stop eder şu an olduğu gibi.
Hmm.
Demek ki debriyajı bırakabilmek için vitesin boşta olması gerekiyor. Duran araçlarda. Anlaştık? Harikulade. Şimdi yeniden çalıştıralım o zaman. Çok güzel. Debriyaja ve frene basarak çalıştırdığın için viteste olsa dahi araç herhangi bir reaksiyon vermedi. Viteste unuttun arabayı. Debriyaja basmadın. Çalıştırdın, araba öne doğru bir hareket yapar ya da stop eder olduğu yerde. Ya demek ki debriyaja ve frene basarak çalıştırmak da elzem. Çünkü böyle şu an az önce senin yaptığın gibi viteste unutmuş olabilir kullanıcı arabayı. Normalde boş viteste çalıştırmamız gerekiyor.
Boştayken değil mi?
Evet. Ya boşta çalıştırmıyorsan da bende de alışkanlıktır. Ben muhakkak debriyaja basarak, muhakkak debriyaja basarak çalıştırırım. Bu emniyettir. Birçok araçta hatta debriyaja basmadan araç çalışmıyor. Yeni nesil araçlarda. Haydi bakalım. Hazır olduğumuzda başlayalım. Önce neydi olacak araba? Viteste, evet. Güzel. Haydi bakalım. Ne zaman çıkacağız buradan? Yaya gibi düşün ve bak sadece şu elimle gösteriyorum şu an. Şu birinci çıkacağımız şerit bizi ilgilendiriyor. Tabii yolun totaline bakacağız. Aynanın totaline bakacağız. Ama bizim çıkacağımız yer şu şerit olduğu için buradan o şeridi kontrol edeceğiz. Ya yaya olsam o şeridin içerisine adımımı atar mıydım? Evet, yaya olsam atardım dediğimde freni bırakıp oraya doğru çıkmaya başlayacağız. Tabii sinyalli bir şekilde. Sinyalimiz var bu arada. Sıkıntı yok. Yani sen dedin ki yaya olsam şu an yola çıkardım. Gayet de güzel, aferin. Artık önüne bakabilirsin. Çok güzel. Haydi bakalım. Hiçbir hareket, ekstra bir hareket yaptın mı kalkış için? Sadece freni bıraktın.
Yok, hiçbir şey yapmadım.
Çünkü ne, neydi burası? İniş eğimli bir alandı.
Evet.
Doğru değil mi? İniş eğimli alanlar kalkışların en kolay olduğu yerdir. Yapın demiyorum ama iki ile bile kalkabilirsiniz inişte. Kalkın demiyorum, yanlış. Ama iki ile de kalkar araba. İlerisi çıkış eğimli yerlere geldik artık. Çok hafif bir düzlük burası. Ardından çıkış eğimli yere geleceğiz. Müsait mi sol tarafın?
Müsait.
Ver, devam et. Harikuladesin. Bu. <coughs> Bir gazı bırakır mısın? Yok, bir şey gösterecektim. Neyse. Yavaşladığımız için ne yapmamız lazım şu an? Demin hızlandığın için ikiye aldın. Şimdi yavaşladığın için ne yapmalısın?
Biri almam gerekiyor.
Al. Durmadan da alabilirdin. Tamam, güzel. Burası nasıl bir yer? Çıkış eğimli. Haydi bakalım. Çalıştır. Sorun yok. Arkana bakma. Arkana baktığın için bu sorunu yaşıyorsun. Buraya bak. Hadi bakalım.
Çok güzel. Bak önce debriyajı kaldırdım, kaymayı durdurdum, ardından kalkışa geçtim. Neden? Çünkü burası çıkış eğimli.
Evet.
Ver devam, rahat ol. Neden stop etti biliyor musun? Özellikle çektim burasını. Arkana bakıyordum. Bu tip kalkışlarda arkanıza bakarsanız ya stop eder, yani rampa kalkışlarında, ya da kaydırırsınız.
Dikkat dağılıyor galiba.
Tabii bir de arkanıza niye bakıyorsunuz ki kalkışlarda? Özellikle rampa kalkışlarında. Bu sizi ürkütür, korkutur. Yani hiçbir korkunuz yokken bile insanlar e, normal hayatta arkasını sürekli kollayan insanlar ne yaşıyordur? Muhtemelen bir korku yaşıyordur ya da bir telaş yaşıyordur ya da bir panik. Vallahi çok kötü bir örnek olacak ama evet, ben güvenlik kameralarını izliyorum falan bu aralar. Böyle e, tabii kötü olacak ama seri cinayetler bilmem neler falan var ya yaşanmış. Onlar, onlara sardım bu aralar. Yok, görüyorum böyle. Denk geldi YouTube'da. <coughs> Adam cinayet işliyor, sürekli arkasına bakıyor. Güvenlik kameralarında.
Neden?
Ya gelen giden var mı diye korkuyor. Onu işliyor ama bir süre sonra ya çekiniyor. Ya bu kadar arkamızı, biz bir suç işlemiyoruz. Neden arkamıza bakalım? Bu bir suçluluk hissidir, anlatabiliyor muyum?
Panikten dolayı herhalde.
Geç mi kalıyorum, arkamdaki bir şey mi diyecek vesaire. Hayır ya, ben acemiyim. Ben onlardan elbette ki sağa doğru yaklaşabilir miyiz? Sağ şeride doğru. Yaklaşalım, hatta duralım bir. Yani siz acemisiniz, burada duralım. Elbette ki onlar iki saniyede kalkacak, siz on saniyede kalkacaksınız. Bu normal ve doğal olanı. Bak, normal ve doğal olanı bu. Yani sizin on saniyede kalkmanız doğal olan bir durum. Çünkü siz acemisiniz. Bu acemiliğinizi bu arkadaşlar kabul etmeyebilir, kabullenemeyebilir.
Kabul etmesinler sorun.
Ama işte sürücü olarak sizin kabul etmeniz ve kabullenebilmeniz gerekir bu durumu.
Evet.
Kabullenemediğimiz için ya bir şey mi yaptım, bir şey mi söyleyecekler, acaba mı, galiba mı, hiç gerek yok.
Yani etrafla çok ilgilenmemek gerekiyor.
Şimdi aynen öyle.
Esas.
Şimdi rampa kalkışlarda sol ayak şuradan çekeyim ben. Aynen. Şimdi debriyajı kaldırırken, ha, özür dilerim, böyle yerlerde kalkışı nasıl yapıyorduk? Çıkış eğimli yerlerde. Mesela ilk bir freni bırakabilir miyiz? Freni bırakın, ben göstereyim. Freni bırakın. Bakın nasıl kayıyor araba. Aynanın hizasından dikkat edin. Evet, kayıyor. Demek ki çıkış eğimli alanlarda önce fren bırakılmaz.
Hı hı.
Bir tek çıkış eğimli yerlerde fren önce bırakılmaz. Bakın burayı özellikle altını çiziyorum. Freni bırakırsanız arabanız kayar. Öncelik demek ki burada olumsuz unsuru ortadan kaldırmak.
De
Yani kaymayı durdurmak. Bunu sağlayacak şey de debriyajdır. Debriyajı kontrollü bir şekilde yukarı çekeceğiz. Hadi yapalım, siz yapın, ben karışmayayım. Siz yapın, ben anlatayım.
çekiyor.
Hafif bir reaksiyon aldığımızda, çok değil.
Hı hı.
Freni bırakacağız. Aa, kaymıyor. E, kayabilir.
Zaten hareket.
Kayıyorsa debriyajı biraz daha yukarı çekeceğiz. Kaymamasını sağladığımızda artık ayağımızı gaz tarafına koyacağız. Yani bir örnek verecek olursak, e, musluğumuz patladı ya da elektrik arızası yaşıyoruz evde. Bir şey değişecek. E, anahtarlardan biri değişecek evdeki, prizlerden daha iyi anlayacağımız bir dille. Mesela mus, vanayı dışarıdan kapatmadan tamirci mesela musluğu tamir edemez, değil mi?
Doğru değil mi? Ve e, elektrik şarteli indirmeden bu değişimi yapamaz. Yapmaması gereken en azından güvenlik olarak. Ya demek ki önce olumsuz unsuru ortadan kaldıracağız. Yani kaymayı durduracağız bu tip yerlerde. Ardından kalkışı düşüneceğiz. Yani burada freni direkt bırakamayız. Özetleyecek olursak inişlerde, yani artık orası iniş ve düz yerlerde önce fren bırakılır, sonra debriyaj harekete geçirilir. Yalnız çıkışlarda ayak frendeyken önce debriyaj, ardından, özür dilerim tabii.
Önce de
Ee, önce debriyajı kaldırırız, ardından freni bırakırız. Yani fren ikinci sırada bırakılır. Kaymadan, kaymanın durduğundan emin olduğumuzda artık freni bırakırız. Anlaştık? Çok az titretelim bu sefer. Hadi bu örneği de göstereyim. Çok az. Burada bir yerde olsun. Yeterli. Yeterli. Mesela freni bıraktın, araba kayıyor biraz. Bekle. Heh. Tekrar freni kullanıp biraz daha debriyaj yukarı çekeceğiz.
biraz daha.
Çok güzel. Bıraktık freni. Aa, kayma durdu.
Evet.
Buna da ilave yöntemi diyoruz. Yani az olursa sorun yok. Debriyajı yukarı az kaldırdıysak sorun yok. Niye? Araba biraz kayar ama frene basar, tekrar <coughs> özür dilerim. Tekrar ilave ederim. Ama ayağın frendeyken debriyajı fazla kaldırırsan, deneyelim bir kere de onu yapalım. Hem sen de görmüş ol. Fazla kaldır biraz daha. Daha fazla. Daha fazla. Tabii aferin. Ya bulunduğu yerde stop eder araba ya da freni bıraktığında stop eder. Biraz da kalabalıksa arabanın içi. Anlaştık. O yüzden ilave yöntemini kullanmak, yani az tuzlu gibi dediğimiz ilave yöntemini kullanmak daha elzemdir.
Yavaş yavaş.
Haydi. Ben hiç müdahale etmiyorum bu arada. Gayet de güzel bir rampa. Bir şey daha ilave edelim. Kaymanın durduğundan artık eminsen muhakkak gaz kullan rampalarda. Muhakkak. Hadi düzlükte çok etkilemez. Ben düzlükte de gaz kullanmasını tercih ederim öğrenciden. İnişte hiç önemli değil. Gaz vermene gerek yok kalkmak için.
Ama rampada
Ama rampa çıkış eğimli yerlerde muhakkak güce ihtiyacın vardır. Düşünsene yukarı doğru bir şey e, taşıyorsun.
evet.
Yani on kiloluk iki tane poşet. İnişte taşımak farklı, düzlükte taşımak farklı, yukarı doğru taşımak farklı. Biraz daha güç ister değil mi? Hadi sola doğru. E bize gücü e, yaşatan ya da gücü bize sağlayan pedal da gazdı değil mi? Şimdi gaz zaten gücü sağlayan pedal. Fren gücü azaltan ve gücü bitiren pedal.
Evet.
E debriyaj gücü kesen ve gücü açan pedal. Hep güçle alakalı bu pedallar. Aslında çok kolay. Hepsinin işi aynı diyebiliriz. Bak ne güzel bir trafiğe denk geldik. Yavaş yavaş sen de. Aslında tabii burası aynı zamanda bir şeyin... Ee...
Böyle mi gideyim?
Ha, öyle git.
Yani bir bölgenin aynı zamanda tabii sınav alanı.
Çalışma alanı mı?
Çalışma ve sınav alanı. Ya böyle olunca güzel. Bu gerçeğe yakın. Reale yakın. Bu hareket mesela burası. Ama e, öyle zamanlar oluyor ki sınavda ve çalışmalarda bomboş oluyor. Yani öğrenciyi çok etkileyen çok güzel bak geçiş şeklin falan. Önünü daha çok izle. Arkandaki sana daha hakim. Yeter ki arkana, tamam sorun yok, çalıştır. Tekrar çalıştır hadi. Sorun yok. Acele etme debriyajı bırakmak için. Debriyajı bırakmak demek, debriyajı bırakmak demek daha çok gitsin demek araba. Böyle bir yerde daha çok çok kaldırıyorsun. Demek ki freni hatırla. Freni bırak. Freni bırakmazsan gitmez. Bir. İkincisi biz daha dik bir yerde yaptık bunu.
Evet.
Başka hiçbir şey düşünme. Debriyajı bazı yerlerde, işte bu tip yerlerde hepsini bırakmaya çalışma. Hatta indir. Tamamını indir, tekrar kaldırırsın. Bir şey hatırlatmıştım, anlatmıştım sana. Hatırlıyor musun? İki ders oldu. Bu ikinci dersimiz. Çok da iyisin. Ben karışmıyorum dikkat edersen. Stop ediyorsun zaten. Et. Debriyaja bas mesela şu an. Boşu boşuna bile bassan, hayır. Tekrar bırakabilirsin. Bir zararı yok. Devam. Ama geç kalırsan az önceki gibi stop edersin. Arkanı izleme. Arkandaki sana hakim. Sen nasıl öndekini görebiliyorsan arkandakini bu kadar izleme. Bu da dikkatini dağıtıyor. Sen bak burası, burası, burası ve arkası olmak üzere dörde beşe bölüyorsun kendini. İki bile kafa dağıtırken biz bu kadar üç dört yaparsak, kendimizi bu kadar parçaya bölersek dikkat dağınıklığı diyoruz. İşte dağıtmış oluyorsun. Bu senin, bu senin, bu senin, bu da senin. Halbuki tek alanı bir yarı çapı seyredip karşıya doğru bakıp e, sadece bir alana bakarsan bu senin senin dediğin her şey, sağdan gidelim. Her şeyi aynı anda görürsün. Bak hiç kimse tepki göstermedi sana. Göstermez de. İnsanlar görüyorlar çünkü. Kırmızı yanıyor bu arada. Hı değil, dur. İşte bu alanı kontrollü seyretmediğin için oluyor. Birçok şeye baktığında yanlış anlama, kalkabiliriz. Gözünün önündeki ışığı göremezsin. Ne demiştik? Düz yerlerde buna gerek yok. Çalıştır. Sadece freni bırak. Haydi sen de. Freni bırak önce. Sadece freni bırak. Hadi kalk. Hatalarını gören. Devam. Burası düz. Devam. Ezber yapmayın. Birçok insan bunu yaşıyor işte. O yüzden görsünler istiyorum. Kimse seni tanımıyor. Rahat ol. Ve bu, bu hatayı hemen hemen herkes yapıyor. Önemli değil. Ya acele ettiğin zaman dikkat edersen hep hata yapıyorsun değil mi? Yani bunun asıl, e, bu olumsuzlukların asıl faktörü, asıl e, kaynağı aceledir. Unutmayın. Bir de bu kadar dağıtmaktır. Her şeye bakmaya çalıştığında hiçbir şey göremezsin. Ben felsefemden sana da bahsedeyim, çok basit. Devam. Ben şey derim. Her şeyi görmek istiyor musun? Ki görmelisin. İstiyorsun değil mi? Tek bir şeye bakacaksın. O da ne biliyor musun? Hiçbir şey. Hiçbir şeye bakma. Karşıya doğru bak. Her şeyi görürsün. Bana güven. Ve o gördüğün her şey birbiriyle ilişkilenir. Ve bu ilişkiyi, yani bu raporu tamamen senle olan kısmını beyin raporlar, gerekeni yaparsın. İşte yayada gördüğünde yaptığın hareket gibi. Yavaşlarsın. Kafanı çevirmeyi unutma sola doğru. Haydi sen.
Devam. Yola doğru bak. Oraya doğru. Kafanı çevir. Rahat ol. Çevir ya, rahatça çevir kafanı. Kafanı çevirdiğinde direksiyon ister istemez beyin zaten bu komutu verir. Devam. Daha uzağa bak. Yani senin hedefinde şu araba yok. Daha devamı var. O araba senin hedefinin içinde. Bir engel. Bu engele fazla yaklaştığını düşünüyorsan yavaşlatır beyin bu durumu zaten. Yaya senin hedefin değil, engelin. Totale baktığında bu engellerin hepsi birleşir, rapor haline gelir ve seninle olan ilişki ortaya çıkar. Ve gerekeni yaptırır beyin. Ama tek tek baktığında buna hipnoz diyoruz işte. Evet, dağınıklık ve hipnoz. Evet. Anlaştık? Haydi, her şey yolunda, gayet iyi gidiyorsun. Kaçma, buradan iki araba geçmez. Bak şu an biz değil, artık onu bekliyoruz. O yüzden böyle bir durum var. O araba otomatik ayrıca. Öndeki. Neyse, kötülemeyelim, o anlamda demedim yani. <laughs> Demek ki yeni başlayan insanlar için ee, böyle pataküte bir şey olmuyor maalesef. Devam. Biraz beklemeleri gerekiyor süreç için. Herkese iyi dersler. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok şu anda.
Tamam. Gayet iyisin. Gerçekten gayet iyisin. Çünkü manuel bir arabam var. Ya İstanbul gibi bir yerde bunu e, bu şekilde sağlayabilmek, bu kadar çabuk sağlayabilmek gerçekten çok da kolay değil. Kolay ama çok da kolay değil. Tebrik ediyorum.